Arkadaşlar şimdi balkondayız. Ve balkonda bir tane salıncağımız var. Orada birazcık yan sallanıyorum. Şöyle duvara çarparak görüyorsunuz. Bir tane daha birlikte yapalım şimdi. Başka bir türü de var. Durun bir dakika. Onun için hızlanmamız gerekiyor. Bir kalkıp geliyorum ben. Geldim. Şimdi o türlü sallanalım. Şimdi bu da şöyle bir sallanıyor. <laughs> Böyle yapıyorum. Böyle daha hızlı oluyor çünkü. Bombis. Bu oh. Allah cezanı vermesin. Oh. Arkadaşlar biraz yavaşlattım. Neden? Çünkü bugün ben ensemi vurdum. Bayağı kötü vurdum. Hani şu demirler var ya şöyle. Onlara vurdum. Bayağı acıdı. Neyse sallanmaya devam. Sonra size bir dandini yapalım, sonra bakarız. Hadi şimdi yan yan. Ay. Dönmek çok zor oluyor. Dön lan. Tamam şimdi. Tam istediğimiz gibi. Durun durun, ben size ne yapacağım bakın. Bakın şimdi ne yapacağım. Dönüyoruz. Arkadaşlar dönmek çok eğlenceli değil mi? Bence çok eğlenceli. Neyse. Şöyle biraz dandini dandini dostana, donalar girmiş bostana gibi oldu. Sanki beşikte sallanıyormuşuz gibi değil mi? Böyle yan yan sallansak yani beşikteymişiz gibi olacak. Ve şu an öyle oluyor. Biraz yüzümü gösteremiyorum. Siz bu sesi yapabiliyor musunuz? Dur olmadı. Arkadaşlar göremiyorsunuz artık.
Yapabiliyor musunuz siz? Yorumları yazın. Bir de abone olursanız şuradan çok sevinirim. Yani o kadar emek veriyorum. Ayaklarım buz gibi oldu şu an. Neyse, hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.